Videoya başlamadan önce daha fazla bu tarz içeriklere ulaşmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Böylece YouTube algoritması bu tarz içerikleri farklı kanallardan da olsa karşınıza çıkaracak ve milyonlarca video içinden aradığınızı daha rahat bulacaksınız. Hadi başlayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Matic Coin hakkında konuşacağım sizlere. Matic Coin nedir? Ne işe yarar ve bu son geçtiğimiz zamanlarda neden trend oldu? Bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Matic Coin arkadaşlar E R C yirmi ağında, yani Ethereum ağında bir token'dır. Ethereum ağındaki bu token'ın görevi ise arkadaşlar kripto para sistemindeki, yani E R C yirmi ağındaki sistemdeki açıklıkları ortaya çıkarmak ve o açıklıklar açıklıkları gidererek ağın güvenliğini sağlamaktır arkadaşlar. Vitalik Buterin bildiğiniz gibi Ethereum'un kurucusu ve bulucusu. Bu coin hakkında olumlu konuşmalar yapmış arkadaşlar ve bu projenin de desteklenilmesi gerektiğini düşünen insanlardan bir tanesi. Tabii ki bu hal böyle olunca, Vitalik Buterin bu tarz e, açıklamalar yapınca hemen bakalım Matic Coin'de daha hemen piyasaya girer girmez arkadaşlar en güzel borsalarda F T X olsun, Huobi olsun, sonrasında Binance olsun, okex olsun hemen borsalarda listelenmeye başlanmış. Tabii bu listelenmeye başladıktan sonra hızlı bir şekilde bir değerleme oluyor arkadaşlar. Bu değerleme değerlemenin sonucunda ise Matic Coin on sentlerden başlayarak şu anda iki dolar seviyelerine doğru yükselmiş durumda. Bu hızlı değerleme devam eder mi? Yoksa bu önümüzdeki içerisinde bulunduğumuz piyasanın kötü durumundan o da nasibini alır mı? Önümüzdeki zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Şu an coin, coin daha yeni bir coin olduğu için, hani herhangi bir grafik bilgisi olmadığı için doğal olarak geçmiş analizlerine, geçmiş hareketlerine bakarak geleceğinin nasıl olacağını çok fazla öngöremiyoruz. Şu an coin içinde bilinmezlik sularına girmiş oluyoruz arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Tek temel analizine baktığımız zaman coin'in coin başarılı bir proje ve gelecek vaat eden bir proje gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Gelecek vaat eden proje olduğuna ben de ikna oldum. Sadece bunu söylemek istiyorum. Onun haricinde tabii ki teknik analiz olmadığı için de yine, yani herhangi bir geçmişi olmadığı için de teknik analizine bakamıyoruz arkadaşlar. Grafiğini açtığımız zaman da zaten sadece çok kısa bir zamanda yükselmiş tek mumluk bir artış var arkadaşlar. İşte bu artış da bugüne özel zaten, hani birkaç e, birkaç güne özel bir e, artış var arkadaşlar. O yüzden bu artış bir anda yok olabilir, bir anda azalabilir. Bunu öngöre, öngörmek mümkün arkadaşlar. Piyasa hacmine baktığımız zaman da gayet yüksek bir piyasa hacmi var arkadaşlar. Piyasa değerine baktığımız zaman da yine gayet yüksek bir piyasa değeri var arkadaşlar. Yani elli yedi milyar hacmi var. Piyasada Yaklaşık yüz yirmi yedi milyonda piyasa değeri var arkadaşlar. Pardon, burayı okuyamadım ama yüz yirmi yedi milyarda piyasa değeri var arkadaşlar. Hani ciddi bir yatırımcısı var arkadaşlar coin'i. Ben yani bunu nasıl kaçırdık düşük fiyatlardan inanamıyorum. Gerçekten kendime bu konuda kızıyorum diyebilirim ama yine de bir şu anki durumuna da bir göz atmak e, gerekebilir diye düşünüyorum. E, tabii ki proje arkadaşlar Avalanche ve diğer protokollere de benziyor. Bitcoin'in e, blockchain prote- protokollerine de benziyor. Çünkü bu diğer projelerde de kendilerince güvenliklerini sağlayacak olan sistemleri vardır arkadaşlar ki var zaten. O yüzden proje önemli görünüyor. Tabi bununla ilgili detaylı bilgileri arkadaşlar yine coinmarketcap, e, coinmarketcap nokta com'dan öğrenebilirsiniz. Aşağıya da o linki bırakırım. Çünkü daha detaylı burada size sözlü olarak anlatmam veya sizin oradan yazılı olarak okumanız keza yine her biri farklı farklı etkilere sahip. Dolayısıyla aşağıya CoinMarketCap'ın kaynak olarak linkini bırakırım ve sizler de oradan bu bilgiyi edinirsiniz arkadaşlar. Bu arada size yine farklı bir coin'den daha bahsedeceğim. Coin'in ismi Pitbull Coin arkadaşlar. Pitbull Coin de hayvan hakları için, yani hayvan, sokak hayvanları için yapılmış olan bir vakıf projesi, yani hayır projesi. Bu projeyi de bir göz atarsanız yine sizin için iyi olur. Şu anda değeri oldukça çok düşük fiyatlarda. Son güncel haline bakacak olursak eğer oldukça oldukça düşük fiyatlarda arkadaşlar. İlk çıkışta bir pump yemiş. Sonrasında tekrar bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Hafif hafif yükseliş yapmış ve son, sonrasında grafiğine girmiş arkadaşlar bu Pitbull Coin'de. Yine bakarsanız belki ileride farklı bir düşünce, farklı bir düşünceye kapılabilirsiniz arkadaşlar. Coin'in öyle çok fazla bir hacmi yok piyasada. Çok fazla bir değeri de yok arkadaşlar. Zaten e, fiyatı da çok düşük. Dolayısıyla sadece birkaç tane bor, bir iki tane borsada ve bir de PancakeSwap'ta satılıyor. Yani çok da fazla güvenilir diyemem çünkü daha yeni başlamış bir coin arkadaşlar. Ama değerlenirse tabii ki piyango niyetine alınabilir diye düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Tabii ki dediğim gibi bunların hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız bu tarz videoların daha fazla gel önünüze çıkmasını sağlarsınız. Ondan sonra vaktiniz de boşa gitmez. Tekrardan kanala abone olun, beğenin. Bunlar size fayda olarak geri dönecektir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.